Siyah beyaz animasyon film. Belirgin bir geometrik şekle benzemeyen çocuk çizimi, her birinde üçgen, kare ve daire şekillerde tabelaların olduğu bir yol ayrımında bekler. Çocuk eli çenesinde kararsız bir ifadeyle önündeki yollara bakarken dikdörtgen şeklindeki yetişkin yanına gelir. Yetişkin figürün ağzından çıkan bir kalp kare forma dönüşerek çocuğu içine alır. Çocuğun ağzından bir daire çıkar ve içinde bulunduğu kareye çarpıp parçalanır. Çocuk karenin kenarlarına elleriyle vururken üçgen şeklinde başka bir yetişkin yanına gelir. Karenin üst kenarını açar, çocuğu elleriyle tutup dışarı çıkartır ve üçgen tabelalı yola bırakır. Üçgen tabelalı yol, daire ve dikdörtgen tabelalı iki farklı yola ayrılır. Çocuk tedirgin bir şekilde iki yol arasında dolaşırken kare şeklindeki yetişkin yanına gelir. Eğilerek çocuğu dinler. Yetişkinin ağzından bir kalp çıkar. Çocuğun ürkerek baktığı kalp bir ipe dönüşür. Yetişkin ipi çocuğa verir. Çocuk gülerek ipin ucuna içinde daire şekli olan bir uçurtma takar. Birlikte daire şeklinde tabelaya doğru uçan uçurtmayı izlerler. Ekran değişir. Beyaz arka planda Young Voices, Genç Sesler logosu, İsveç bayrağı ve siyah kulaklı küçük mavi filden oluşan İstanbul Bilgi Üniversitesi Çocuk Çalışmaları logosu belirir. Logoların arasında bu filme hazırlık sürecinde görüşleriyle katkı veren çocuk danışma ekibimize teşekkür ederiz. Bu film İstanbul İsveç Başkonsolosluğu tarafından desteklenen Genç Sesler Projesi kapsamında hazırlanmıştır yazar. Yazılar değişir. Ekranda senaryo Melis Balcı, Cem Demirayak, Gözde Durmuş, Ayşegül Kanal, Gökçe Uysal. Yönetmen Melis Balcı. Animasyon Melis Balcı, Elif Demir. Ses Tufan Aydın. 2021 yazar.